Dövizin nasıl bizi alabora ettiğini birkaç aydır yaşıyoruz. Yani on yediye çıktığına mı üzülelim, on üçe indiğine mi sevinelim? Böyle bir ekonomi anlayışı olmaz. Tabii ki ekonomimiz iyi olsun. Ekonomimiz iyi olsun, ellerim çatlayana kadar bugünkü iktidarı alkışlamayan namerttir. Çünkü bu insanların ekmeğinin önünde daha başka bir şey yoktur. Bizim insanımız ekmeğini kazandıkça mutlu olur, huzurlu olur. Dünyanın her yeri öyledir. Yani önünde Türk yazan, Türk liramızın, bizim paramızın, önünde Türk yazıyor. Türk liramızın bu şekilde alabora olması, kıymetsizleşmesi seksen dört milyon insanımızın hiçbirisini mutlu etmez, mutsuz eder. Varlığımızı kaybediyoruz, değerimizi kaybediyoruz. Tabiri caizse boynumuz bükülüyor, üzülüyoruz. Onun için, onun için yöneticilerin güven kaybetmemesi lazım. Güven kaybetmemesi lazım. Güven çok önemli. Güven ruh gibidir. Çok güzel bir sözdür bu. Güven ruh gibidir. Terk ettiği bedene asla geri dönmez. Bütün idarecilerin, bütün yöneticilerin insanların güvenini kaybetmediği bir biçimde süreçleri yönetmesini diliyorum. Bunlar hassas işlerdir. Bu bakımdan bugünkü süreci önemsiyorum. Tekrar hak sahiplerimizin de güvenleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Onlara hayırlı uğurlu olsun. on sekiz ayı dikkatli bir biçimde takip ediyor olacağım. Demek ki iki bin yirmi üç yılının Mayıs-Haziran aylarında, belki de Haziran dördünde benim doğum günümde gelir sizlerin anahtarlarını ben teslim ederim. Hepimizin Allah yardımcısı olsun. Bu zor günleri hep beraber atlatalım istiyoruz. Hepinizi kucaklıyorum.